Azıcık oraya açsana. Daha açalım. Bu tarafa açalım biraz daha. Tamam, güzel. Bu tarafa biraz.
Bu şeşe
Ya.
Maşallah.
Hadi dayı koş. Koş.
Hadi durma. Sakın durma. Vallahi sen yakında kalkamıyorsun zaten.
Uçmasam uçar gibi. Size Pamukkale'de yönergeyi yazarken uçmayı öğrenememiştim. Yavaş yavaş öğrendim.
seksen sekiz otuz beş yıl oldu. E, havada hani otuz beş sene yaptığıma göre çok güzel bir duygu olmalı, öyle değil mi? Beni bu spora iten şans eseri ittik, e, gördük. İsviçre'de gördüm. Dağdan aşağı uçanları görünce tabii dayanamadım. Biz de hemen yaptık. Gökyüzünde süzülürken e, o özgürlük, mutluluk, o başka bir şey. E, orada aldığını o adrenalini başka hiçbir sporda alamıyoruz. Yapabilir bunu. seksen yaşında bile yaparlar hiç. Dünyanın en rahat, kolay sporu. Yarışmalarda genelde yarışmalar iki buçuk, üç buçuk saat arası sürüyor ama cross'a çıktığın zaman on on iki saat, on bir saat uçtuğumuz da oluyor. iki yüz seksen, üç yüz civarında uçuyoruz artık.
Burdur'a, Ankara'ya.
Antalya'dan kalkıp Eskişehir'e iniyoruz. Anneannemiz yaşıyor bizim yüz küsur yaşında, bana kızıyor tabii. Utanmıyorsun, torun yaşlı çocuklarla uçuyorsun orada diyor. Yani yapabilecekleri en güzel spor. Ne kadar erken başlarsalar o kadar geç bırakıyorlar bu işi.